Ebru ile Öğrenmek kanalına hoş geldiniz. Biliyoruz ara verdik. Part 2'yi çekmekte biraz geciktik 5. sınıftan ama canınızı sıkmayın. Çünkü sınavlar iptal olmuştu. Sınavları 3 Mayıs'a ertelediler. Biz de Ömer Efe ile Keşfet kanalıyla birlikte Part 2'yi, Part 3'ü, Part 4 bakalım nerelere kadar gideceğiz değil mi Ömer Efe?
Evet.
Ömer Efe nasılsın?
İyi. Siz nasılsınız?
İyiyim. İngilizce sınavı oldunuz mu?
Olmadık.
Olmadık. Diğer sınavlar oldunuz. O yüzden evet arkadaşlar, Ömer Efe ile birlikte biz yazılımıza devam ediyoruz. Şimdi çocuklar bakalım neler çıkacak diyoruz ama biz ne yaptık Ömer Efe? Bütün ünitelerden karışık karışık sorular hazırladı.
Bütün ünitelerden.
Şimdi burada match the illnesses with the pictures diyor ki resimleri hastalıklarla eşleştirin. Şimdi bu hastalıklar neydi? Şimdi bunları bir yazalım mı Ömer Efe'cim?
Evet.
Toothache neydi?
Toothache diş ağrısı.
Evet. Sınavda da böyle yaparsanız daha rahat edebilirsiniz. Headache
Baş ağrısı.
ya da benim çektiğim Unit 5 Words, lütfen onu bir izleyin. Stomach,
Stomachache karın ağrısı.
karın ağrısı. Evet, uzun uzun yazmayalım. Broken leg,
Broken neck ayak bacak kırığı.
bacak, bacak kırığı, evet.
Leg bacak demek ya.
Backache,
Backache belin ağrısı.
sırt ağrısı değil mi? Sırt ağrısı. The measles da nokta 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 yani kızamık.
Evet.
Şimdi bakalım, o zaman çok rahat yapabiliriz. Burada bir tane ne görüyoruz? Look at the pictures and one picture. Efe, bir kırık ayak var.
Çocuğun hem bacağı hem de ayağı kırılmış.
Yani ayağı kırıldığı için birlikte alçıya almışlar.
Hı.
D diyoruz değil mi biz buna? Lütfen gidip böyle eşleştirmeyin. Çok çok yanlış bir şey. Burada gördüğünüz gibi nokta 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 var. Yani kızamık olmuş, measles olmuş.
Measles olmuş.
Burada da dişini tutuyor. Diş ağrısı neydi? Toothache'ti değil mi arkadaşlar? A'yı silelim. Başka neyi yaptık? Measles yaptık. Broken leg yaptık. Burada sırtını tutuyor. Yani beli ağrıyor.
Backache.
Backache, yes. E değil mi Ömer Efe? Burada midesini tutuyor.
Yani karnı ağrıyor.
Çok yemek yemiş, karnı ağrıyor arkadaşlar. Stomach, C. Bu da başını tutuyor. Baş ağrısı olmuş.
Headache.
B. Aferin Ömer Efe. Şimdi should neydi, shouldn't neydi? Ben bunları anlatmıştım. Should tavsiye verirken, öneri verirken, shouldn't da ama birisi yapmalısın, biri yapmasan daha iyi olur. Yapmamalısın anlamında. O zaman şöyle bir bakalım Ömer Efe. Mary has a cough. Cough neydi?
Cold.
Cough öksürüktü değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ö, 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 ö. O zaman drink cold water. Soğuk su ne yapmamalı Mary?
Shouldn't.
Shouldn't. İçmemelisin.
Tamam mı? I have a toothache. Şimdi toothache neydi?
Diş ağrısı.
Diş ağrısı varsa dentist neydi? Dişçiydi.
You should see a dentist.
Yani dişçiye görünmelisin, değil mi arkadaşlar? Tim has a broken leg. Ayağı kırılmış. Okula ne yapamaz?
He shouldn't go to school.
Yani okula gidemez. Okula gidemez. Eat fruit and vegetable. Biz ne yapmalıyız? Meyve ve sebze yemeliyiz.
Yemeliyiz. We should.
We should, okay. Sonra
We should brush our teeth every day.
neden her gün dişlerimizi
Evet. Fırçalamalıyız.
Good job. Uzun süre, too much uzun süre demek.
We shouldn't.
Shouldn't uzun süre ne yapmamalıyız? Televizyon.
İzlememeliyiz.
Yani vaktimizi boşa harcamamalıyız. Yeni sınav sorularımız geldi. Şimdi çocuklar bakın. Aşağıdaki soruları kendinize göre cevap verin demiş. When is your birthday? Efe'nin birthday. When ne demek? When olduğunda ay, ay yazacağız değil mi?
Ben ne zaman?
Yılı yazacağız. İşte gün yazacağız. O zaman my birthday.
Benim doğum günümü yazıyor.
Evet Ömer Efe'nin my birthday
My birthday is 15th
10 geliyor değil mi? TH geldiğinde 15th
on 15th of June.
June. Good job. Gördüğünüz gibi normalde biz aylardan önce in kullanırken ama burada tarih geldiği için, gün geldiği için ne yaptık Ömer Efe? On kullandık.
Of yani on.
Bir de TH koymamızın nedeni onun sıra bildiriyor.
Yani sıra bildiriyor.
Şimdi what do you need for a great birthday party? Büyük bir parti için neye ihtiyacın vardı?
I need so many friends.
So many friends ya da big cake and
Ya da big cake. Invitation card.
invitation card. Davetiye kartına ihtiyacımız var.
Invitation.
Şimdi geldik horror filmler falan fistan. Şöyle katlayayım, daha rahat görmenizi istiyorum. Hep birlikte bazı işler yapabiliyoruz. Yes. Bir tane çocuk var, korkmuş burada. Neden korkmuş olabilir Ömer Efe?
Belki de horror filmi izlediği için.
Horror filmini nasıl anlıyoruz? Horror filmi nasıl bir film oluyor?
Bence o çok scary oluyor.
Korkutucu. Değil mi? Bakın, I don't like horror film. Ben korku filmlerini sevmiyorum. Neden sevmiyorsun? Bence onlar korkutucu.
Çünkü çok korkunç.
The film starts at what time is it Ömer Efe?
It's 4:30.
Yes, film ne zamanmış? 4.30'daymış. He is a, what is it?
Club.
Clown. Clown ne demek? Palyaço demek. Party hat, parti şapkası. Candle, mum demek. Present da hediye demek. What kind of movie is it? Nasıl bir film bu?
Jill Crazy bildiğime göre o bir horror filmi olacak.
It is a horror film. Korku filmi değil mi arkadaşlar? Burada I think comedy film. Bence komedi filmleri komik, funny.
Bence de.
Değil mi arkadaşlar?
I think it's funny.
Yes. Şimdi geldik diğer sorularımıza. Bakalım 6, 7, 8'i buna göre çözün diyor. Yani bizden diyalog oluşturmamızı istiyor. Bakalım neler yapabileceğiz. What is the blah blah with Tom? Tom'un nesi var Efe?
Bence onun dişi acıyor.
Gördüğünüz gibi şurada bir diş resmi vermiş.
He has a toothache.
Yes, toothache. Six. What is the matter?
Matter.
Senin problemin ne Tom? He has a, Efe söylemişti. Toothache, dişim var.
He should brush his teeth every day.
Dişlerimizi. Yes, brush. Değil mi Ömer Efe? Her gün dişlerini fırçalamalısın.
Brush.
Şimdi ayların sıralamasında eksik olanı seçin. April, May. Bir ayları sayalım mı? January, February, March, April, May, June, July, August, September, October.
May, June, July, September, October, November, December.
Yani May, June.
Evet.
Mevsimlerden eksik olanlar hangileri? Mevsimlerimiz neydi?
Spring, winter, yok.
Autumn,
Spring, summer, autumn, winter.
winter. Yani ne eksik? Yaz eksik.
Summer.
Gördüğünüz gibi burada da third var. TH yerine R, R, D yazmıyoruz. Neden? Özel şeyler vardı. First, second, bir de ne vardı? Third vardı.
Third.
Bunlar ayrı çocuklar.
Yani mesela illa bir,
Bu ayrı. Birinci,
one city, second and third.
yes, and the third, R, D.
Yani onlar da sadece 1, 2 ve 3.
Diğerleri de TH geliyor.
sayılarda kullanılıyor.
Evet Ömer Efe. Ömer Efe'ye açıklaması için teşekkür ediyoruz. O zaman biz günler ne dedik? On 3rd April dedik değil mi arkadaşlar? Değil mi Ömer Efe?
Yes.
In olması için sadece ay olması gerekiyordu. Şimdi the party is zaman varsa PM ne demekti? Öğleden sonra demekti. Gün vardı. Günlerde ne kullanıyorduk biz? On kullanıyorduk. Zaman yani saat varsa at kullanıyorduk.
Yani saat varsa at.
At or on D şıkkı. What is the fourth month of the year? Yılın dördüncü ayı ne diyor?
Ha. Ayı.
Dördüncü ayı sayalım mı? January, February, March, April, Nisan. We must blah blah the room for the party cümlesini doğru tamamlayın diyor. Ne diyor? Odayı ne yapmalıyız parti olduğunda?
Biz decorate, yani dekore etmeliyiz.
Yes. Yes, süslemeliyiz değil mi arkadaşlar? John blah blah blah. I go to my friend's birthday party, mom. John ne yapıyor? Annesinden izin istiyor.
Can I go to the?
Şimdi bunu yapamazsanız bile lütfen cevaba bakın. Cevaptaki yardımcı fiilimiz can. Demek ki sorumuz da can'le sorulması gerekiyor. Tamam mı çocuklar? See you part 3. Değil mi? Üçüncü partta görüşmek üzere.
Evet.
Ömer Efe'ye teşekkür ediyoruz. 5. sınıflar yazılılardan korkmaya gerek yok. I love you. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.